Yemekle aramız iyi midir Nurhan Beyciğim?
Evet.
Pişirmeyi mi severiz, yemeği mi severiz daha çok?
Ee,
Mutfağa giren taraf mıyız, girmeyen taraf mıyız? Böyle sıkıştırıyorum.
giren tarafız tabii ki. Girerim, severim de.
Süper. Harika.
Ama eşim izin vermez tabii ki. O da çünkü çok yapıyor. O, <laughs> ben daha çok iş yerinde yaparım.
Süper. Güzel.
İş arkadaşlarım bayılırlar yaptığım yemeklere.
Harika.
Ee, o Evet.
Evde eşiniz sizi dinlendiriyor. Kendisi yapıyor yemekleri.
Motive ediyor beni, hazırlıyor. Ben de işte yapıyorum.
Süpersiniz.
Ama mükemmel bir görüntü var burada.
Hadi bakalım. Evet Arda şefim bugün.
Kokuyu tabii yollayamıyoruz ama arkadaşlara görüntüyü veriyoruz ama koku da,
Evet, görüntüyü veriyoruz. Birazdan malzemeleri vereceğiz. Elimizden bu kadarı geliyor.
koku da muhteşem ama.
Şimdi değişik bir pilav bu. Arda şefim yaptı bize. Balkanlardan efendim. Bugün kültürlerden bahsediyoruz. Türkiye'de olduğumuz için şanslıyız. Birçok kültürün iç içe olduğu e, bir ülke bizim.
Tamam.
Herkesin böyle bir şansı olmayabilir. Bizim öyle bir şansımız var. Evet Arda şefim.
Oo.
Böyle dokunuşlarla da.
Böyle güzel süsler.
Evet. Harikasın. Hmm.
Sezan'ın resmi oldu. Resmi gibi oldu bu. <laughs> Değil mi?
<laughs> Harikasın.
Evet, böyle yeşiller falan Sezan çok kullanıyor bu tonları.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Evet, Nurhan Beyciğim, tadım zamanı.
Evet, bakalım.
Arda şefim hazırladı, biz de tadalım. Arda şefim sen tatmıyorsun. Sanki böyle biz yanında yiyoruz, sen bize bakıyor gibi oluyor. Çok kötü hissediyorum kendimi. Ama şefler tatmaz mı yemeklerini hemen?
Ya şimdi ben yaparken tuzuna falan bakıyorum ya.
Evet.
Kesiyor beni. Be- Maalesef yani öyle bir benim sıkıntım var.
Kesiyor işi. Ama bu sadece sizinle alakalı değil, bence bütün şeflerle. Benim babam da böyle.
Yani mesela yaptığım mezelerin tadına bakıyorum dükkanda.
Evet.
Ve hani yemiyorum onlardan. Uzun zamandır mesela ben meze yediğimi hatırlamıyorum.
Çünkü yaparken tadına bakıyorsun, orada bitiyor.
Evet, evet bitiyor orada maalesef.
Anladım şefim. Bu güzel pilavı bir yorumunu alalım Nurhan Bey'den, sonra malzemeleri istiyorum.
Harika. Evet, safran var galiba değil mi biraz? Sa sa
Safran yok.
Zerdeçal var.
Zerdeçal.
zerdeçal, ha zerdeçal var.
Evet.
Ee, çok güzel, harika.
Hmm. Evet, güzel. Güzel bir pilav.
Yani tek başına doyurucu.
Ben yerim. Hı hı.
Yani genelde pilav garnitürdür. Ama burada pilav ana yemek olmuş.
Ben öğün olarak yerim. Evet evet. Çok güzel.
Afiyet olsun.
Malzemeleri istiyorum senden şefim.
Tabii.
Eğer kaçırdıysanız şimdi efendim alalım kağıtları, kalemleri. Arda şefimin tarifi.
Ee, bir su bardağı pirincim var. Bir buçuk su bardağı kadar suyum var. Ee, bir patlıcan kullandım, bir patatesim var. İki adet biberim var. Bir soğanım var. Bir yemek kaşığı tereyağı kullandım. Birazcık ayçiçek yağı var.
Hı.
Ee, baharatlar için zerdeçalım var, karabiberim var.
Güzel.
Ee, dereotu kullandım. Yarım domates rendesi var.
Oh.
Ee, bunun biraz sıralaması önemli.
Hı.
Hani programı izleyenler pro- şeye dikkat etmesi gerekiyor sıralamaya.
Evet. Sıralamaya.
Evet.
Tamam. Hangi sırayla hangisini içine katacağız?
Evet. Önce soğan kavruluyor, sonra biberler giriyor. Arkasından kızartılmış patates ve e,
Patlıcan.
patlıcan giriyor, pirinçler giriyor.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında yarım domates suyu geliyor.
Tamam.
Birazcık bunlar kavruluyor tabii ki.
Oh.
Sonrasında en son suyunu verip baharatını veriyoruz.
Süper. Tamam şefim. Eline emeğine sağlık.
Harika.
Teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun.
Nurhan Beyciğim.
Evet.
Hoş sohbetiniz için çok teşekkür ederim size. İyi ki varsınız.
Sağ ol. Siz de efendim.
Kültürünüzle ve gayretinizle devam edin.
Sağ ol.
Ee, Rab size çok çok sağlık versin.
Amin. Amin. Amin.
Teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Ben de buradan bütün izleyicilere e, selamlarımı, saygılarımı yolluyorum. Mutlu bir yıl diliyorum.
Amin. Hepimiz için öyle olsun.
E, Rab hepinize güç kuvveti eksik etmesin.
Amin.
Mutluluğu da kuralım, her zaman pozitif olalım.
Harikasınız. Amin. Alper kardeşim, İbraniler on üç beşten bununla kapatmak istiyorum. Ee, yaşa, yaşayışınız para sevgisinden uzak olsun. Sahip olduklarınızla yetinin. Çünkü Tanrı şöyle dedi. Seni asla terk etmeyeceğim. Seni asla yüzüstü bırakmayacağım. Bu Tanrı'nın kendisine ait olanlara asla terk etmeyeceğine dair teselli edici bir vaattir. Sürekli değişen ve insanların aile, ilişki veya ölüm yoluyla sürekli ayrıldığı bir dünyada Tanrı'nın asla terk etmeyeceğine dair vaadi cesaret vericidir, umut vericidir. Teşekkür ediyorum kardeşim. Tanrı bizi asla terk etmeyecektir. Bu umutla, bu vaatle kapatalım bugün. Daha koskoca bir gün sizindir. Rab sizinle olsun. Lütfen sevgiyle kalın, Rab ile kalın ve evinizden lezzetli sohbetler eksik olmasın. Hoşça kalın. Görüşmek umuduyla.